Selam dostlar, bugün sizinle birlikte Meryem oynayacağız dostlar. Meryem'e ben hiç korkmuyorum dostlar. Yalan dostlar, ben buna hiç korkmuyorum ama TV'de falan çıkıyormuş. Ben de hiç 7 yaşındayım, diyor ki 12 yaşlardan aşağı oynayabilmez bunu. Ben de hiç inanmıyorum. Ve ben de bu oyunu oynayacağım. TV'de falan çıkıyor. Ben de oynayacağım bunu. Bakalım. Evet, yükleniyor. Evet dostlar, ben bunu oynadım biraz. Gördüğünüz gibi güzel. Sonra oynadım dedim. Kırmızı anahtar. Bu değil dedim. Anahtar senin neyin mobil sarsacak diyor. Güzel. Ben hiç korkmuyorum. Sen anahtar dene. Geri döndürmeden önce hızlı hızlı bir şekilde gizlemek. Araba garajında, oturma odasında. Araba garajında. Geri dönüyor. Kapı sesi geldi. Ses çıkarma, tamam. Meryem, ben döndüm. Sen oyunda yok muydun? Meryem, aldatma neredesin? Bu ses garip geldi. Meryem evde olduğunu biliyorum. Meryem. Evet bildim, evdeyim. Evdeyim, bildim. Bildi. Birisi de gidiyor. Bekle hala. Bekle hala burada. Defol. Pencereden dışarı bakmak ister misin? Bak. Meryem gidiyor. Dışarı çık. Ne yapmak istiyorsun? O tabana git, ormana git. Ormana gidin, belki de Slenderman taparız. Önce anahtarı al. Kapıyı aç. Kapıyı açtık. Nereye kaçmak istiyorsun? Sen çok kork. Ben bence korkunç değil yani. Sen korkunç. Sen çok korkunçsun dedim ama hiç korkmalı değil. Seni seviyorum ve kaçarsan cezalandırırım. Ben sevmiyorum ben. Sevmiyorum hani. Hapishaneye tekrar dönmek ister misin? Evet, ben hapishaneye, hapiste geri gelip dakika bekleyeceğim. Şunu al bakayım. Hapse geri. Seni seviyorum ve kaçarsan seni cezalandırırım. Ne oldu? Yeni şey mi geldi? Üzgünüm Meryem dedim. Aç mısın? Hayır. Sadece susadım. Mutfaktan bir şeyler... Ne oldu lan? Ha, mutfaktan bir şey alacağım. Tamam. Mutfaktan bir şeyler alacağım. Tamam. Ne yapmak istiyorsun? Evden kaç. Mutfağa git. Evden kaç. Ve neden yanına almadınız? Benimle gel.
Evet. Nereye gitmek istersin? Batıya doğuya. Batıya. Ormana tekrar gittik, tamam. Ağır yoğun ağaçlardan dolayı karanlıktır. Tamam. Biraz konuşalım. Seni dinliyorum. Gerçek hayaletlerden var olduğunu düşünüyor. Dostlar bu ne dediğini ben bilmiyorum.
Bu uşaq neçə ayında danışmalıdır?
Ben bu dediğini bilmedim ben. Ya sallayacağım bunu.
Zəhra 7 yaşında.
Gerçek hayaletlerin var olduğunu düşünüyorum.
Amma belə sadə
Sallayacağım bunu, evet. Varlıklarına gerçekten inanıyorum.
danışmır, heç nə eləmir, xırıldanmır, xırıldanmır, heç nə.
Ve ben hep onlarla hissediyorum. Biraz korkunç geldi. Etrafımızda bir hayat var. Yani biz de yok, biz de yok, biz de yok.
Məsələn, qoyuram, oturur da. Məsələn, oturur, oturur da, məsələn, oturur.
Her yere gidebilir.
Əvvəlki yoxdur da, mən oturur, daim özünü dala
Arkamızda hep saklanan olabilir. Benim arkamda hiç kimse yok kanka.
gözünü ayrı dala çəkir, oturmaq istəyir.
Sözlerimden korktun mu? Buna inanmıyorum. Buna inanmıyorum. Korkaklardan korkmak iyi olur.
Səslərsə gördüm, salfetkada götürüb pişirdim, məsələn,
Hadi lan, beynim yandı. Korkak hayaletler zayıftır.
yarım stəkan
Zayıfları yakalamak kolaydır. Biliyorum bunu.
bir qaşıq da toz, bir qaşıq da geri toz pişirdim, stəkanda.
Konuyu değiştirmemi istiyorum.
Onu biraz yedizdi, biraz
Konuşmaya da evet, başka şeyler konuş, tamam.
Yarım da toz oldu.
Hayatı hayal edebilirsin.
Onu da gətirdim banan, 5 dənə pişirdim, kəsdim, yedizdirdim.
Hadi lan.
İndi yatır.
Yatağın altında.
Yarım
Yatağın altında, evet.
verəm
Köşelerde, perdelerin arkasında. Evet. Konuşmaya bırakıp yürümeye devam edelim. Tamam. Dostlar bunu gerçek olduğunu sanıyor ama ben gerçek olduğunu sanmıyorum. Büyük bir deliğe düştüm. Lan. Bizi tuzağa düşürdü. Yardım istiyor musun? Yalnız kalacağım. Yalnız çıkacağım. Yardımı kabul et artık, tamam.
Heç nə. Uşaq
Dışarı çıkmak için ne kullanmak istiyorsun diyor dostlar. Kalın bir halat ve eski merdiven götürüyorum. Dostum ben bunu bir reklam.
oturub belə keçdi, oturmağa başladı.
Allah sizin.
Aşağıdakı aşağı
Lan ses geliyor hala. Kalın bir halat ve eski merdiven görüyorum.
şişirmədi da, heç işləmədi.
Merdiven dostlar, ben biraz oynadım onu biliyorum. Merdiveni al ve çık.
Aşağıdakıların yanları əslində yuxarı çıxmadı, aşağıda çıxdı.
Yukarı çık git. Giysilerden toz var. Boş ver, boş ver. Düştüğünde için canı acıdı mı? Hemen, hem de çok.
Öyrəndim, dünən heç nə pişirməmişəm,
Bir dahaki sefere dikkat et. Haydi gidelim. Bilim kurgu sanatını sever misiniz?
Qabaqda
Bu nedir ya?
Mən deyirəm, almanı neyirsən, bişirirsən, yeyirsən.
Umurumda değil. Küresel ısınmanın yeryüzünü yok edeceğini ısı artışı nedeniyle inanılmaz.
Deyirəm, deyir, dükanlarda bəs camaat alır ki, bankalarda da pişmişdi hamısı. Ona görə dedim, öyrəndim. Deyirəm, niyə elə ki, bişirir almanı, qatır qatıram yeyirəm, yemir qəşəng.
Dünyanın sonu yaklaşırsa ne yaparsınız? Pes ederim hayatta kalmaya.
Arada ya banan qatıram, Alma püresindən ya qoşa, ya tək verirəm.
Pes ederim desem ne olur ki? Hayatta kalmaya. İnsanlar yeryüzünde sıkıştı. Dışarıda yaşamak için hiçbir yol yok. Bu ne ses lan? Korktum mu? Sen bir şeytansın. Sadece bir şakaydı. Biliyorum zaten şaka olduğunu. Gezegenimizin önünde yaşamanacak uzun bir ses duyuyor musun? Evet duyuyorum. Köpek sesi. Ateşli köpeklerin sesini. Yalan bu. Ateşli köpek bir şey yok. Babamın tabancasını yanına getirdim. Teşekkürler. Tamam. Teşekkürler. Sadece size sallamak için kullanabilirsiniz. Biliyorum. Cümleye devam edelim. Tamam. Arkamızda bir vahşi canavar var. Evet. Yoksa bu ne diyor ya? Arkamızda bir canavar. Bunlara inanmayın zaten. Buna inanmayın. Onu sen öldürdün. Oha ben mi öldürdüm lan? Bunlara inanmayın dostlar. Bunlar bir yalan dostlar. Onu sen öldürdün. Ormanın korkunç. Tamam. Arkanda vahşi bir canavar var. Öldür onu. Öldür onu. Tim diye ses çıkıyor. Seninle gurur duyuyorum. Tamam. Sana babama bahsetmemi istiyor musun? İstemiyorum.
Hə, bir 6 dənə dişi olsun, 2-3, 6 dənə kiçik dənə.
Neden babam prestijli bir figür korkmana?
Ondan sonra yavaş-yavaş yeməkləri yenə verəm də.
Tamam. Ne diyor lan? Babam çok içki içmeyi severdi.
Başlayıram, vilkanı hazırlayıram, yeyər.
Tamam.
Özü bir 6 dişi olsun ki, ilk yeməyi bilsin də ağzında.
Ve birçok sorunu vardı. Tamam.
İlk dişi bir dənə dişlə belə yesin.
Sigara içer misiniz? Yok.
Sonra qardan da çıxsın da dişi.
Ben çocuğum lan. Birçok kişi çocuklarıyla bile sigara içmeyi.
Qardan dişi yoxdur axı.
Devam et. Demek istiyorum.
O razı çıxır, çörəyi qoyanda ağzına görür heç ağzında, o da bilmir.
Yorgunum.
O zaman qardan
Hızlanmalıyız. Neden acımasızsın?
Ümumiyyətlə normal uşaqlara görə baxanda uşaq neçə vaxtda bu yemək yeyir, tuman alır.
Ben acımasızım lan. Güzel bir saray var. Devam edelim. Korkuyor musun?
Normal uşaqlar
Hayır. Hadi saraya gidelim.
yemədə bağırsaq uşaq da belə.
Kaç lan ha. Tamam. Gidelim.
Amma yəni İsmaildə belə şeylər olmurdu İsmaildə.
Ne oldu?
Yəni İsmail heç vaxt yeyəndə İsmaildə elə şeylər olmurdu.
Ayağımızın altında ne var?
İsmail yeməyi ağzında saxlayır.
Oyuncak diyelim. Bu ses ne lan? Evet. Bunu sevdim. Yapma. Benimle geçene kadar yürümek istemiyorum. Devam et. Merdivenlerden yukarı çıkalım. Devam et. Nokta nokta nokta. Ses duyuyor musun? Çok korkunç ses. Mariam neye baktığıma bak. Tamam. Korkuyorum. Devam et. O üzücü bir kişidir. Devam et. Ne yapacağımı bilmiyorum. Onu yalnız bırak.
Onunla konuş. Ona bir şey söyle. Merhaba merhaba istemedim var. Kişi neden bu saraydasınız? Bilmemek. Bu eski cadı sarayı, tamam. Ben de burada kilit ettin. Kilit ettin. Beni burada kilitli ettin. O korkunç mu? Evet, o korkunç mu? Kötü cadı seni hapsedecek. Devam et. Meryem ile hemen nerede saklamak istiyorsun? Masanın altında, kapının arkasında, kapının arkasında. Ses çıkarma, tamam. Ses yakınlaşıyor, evet. Birisi kapıyı açtı. Meryem neden cadılar ağlıyor? Evet dostlar, şu anda videomuz bu kadardı dostlar. Bu videonun devamı gelmesi için bu videoya tam tamına bir 20 like gelse bu videonun devamı gelecek dostlar. Videomuz bu kadardı. Bay bay.